Hoş geldin la.
Sen beni hatırladın mı?
Şu hayatta en nefret ettiğim şey hatırlamaktır. Lanetliyim ben.
He.
Ne içersin?
Bira.
Viskiye başlamak istemez misin?
Yok la yok, bira iyi. Bu barmen nerede ya?
Bira ver.
Ben senin kim olduğunu biliyorum.
Ben de senin kim olduğunu biliyorum.
Ben ikinizi de tanımıyorum.
Ben ikinizi de tanıyorum la. Ama siz beni tanımıyorsunuz.
Kimsin lan sen?
O kadar değişmiş miyim?
Kaç yaşındasın sen?
80.
80.
En fazla 56. 57'de ölürüm diyordun. 80'ine geldin. Vatana millete hayırlı olsun.
Bünye sağlammış ha. Karaciğer ne alemde?
Kusura bakma.
Küfürlü konuşmayın, annem kızıyor sonra bana.
Aa bak ne güzel çocukmuşum o zamanlar.
Bak yavrum. Ben senin deden yaşındaki senim. Bu da senin baban yaşındaki sen.
Anlamadım, sen kimsin?
Sen benim torunum yaşındaki bensin. Onun da oğlu yaşındaki o.
Ya boş ver ya boş ver, çocuğun kafayı karıştırmayalım şimdi biz.
Biliyor musun?
Onu ben vurdum, sende ne iş var?
Ya gerek yok. Görmesin çocuk.
Emekli olduktan sonra yıllarca çok düşündüm. Her şey nerede başladı? Hep bunu düşündüm. Her şey buradan başladı. Kendinin %1'i büyüklüğünde neşeli cıvıldamaktan başka bir şey bilmeyen şu hayvanı vurduğunda başladı her şey. Kimseye zararı yoktu ki.
Ya sen şimdi abartma. Abartma olayı. Sen göstermesen ben bunu hatırlamayacağım bile.
Kafasını abim kopardı.
Şevket de üzüldü ama. Hepimiz üzüldük. Sen neyin peşindesin ya?
Cinayetçi olmak ruhumda vardı benim. Bu kadar ceset, bu kadar kan görmeseydim Çoktan kafama sıkıp bitirmiştim bu işi. Beni güçlü kıldı bu iş.
Benim benzinliğe dönmem lazım. Beni bırakabilir misin amca?
Amca değil la, ben.
Beni bırakabilir misin ben?
He. Kirko'yla gezdiğine göre senin araba yatıyor hala ha?
He.
Hadi kalk, seni de götüreyim. Hayatta alacağın tek terfi bu. Su, bira, viski.
Senin tesbih nerede?
İleride öğrenirsin la.
Ha.
Önce seni bırakacağım.
Ha.